Türkiye'nin ilk tam elektrikli otomobili Togg için ön sipariş süreci tamamlandı. Geçtiğimiz günlerde de Tesla markalı araçlar ülkemizin pazarına girmiş durumda. Tesla Y model geçtiğimiz gün itibariyle resmi olarak satışa sunulurken akıllara da Togg ve Tesla kıyaslaması geldi. Peki hangi model daha iyi? Tesla almak mı daha mantıklı yoksa Togg almak mı? İşte fiyattan özelliklerine kadar Tesla Y versus Togg'u hep birlikte inceleyeceğiz. Evet, tekrardan selamlar herkese. Kariyer YouTube kanalına ve yeni videomuza hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, videonun girişinde de bahsettiğimiz gibi bugünkü videomuzda Tesla Y ve Togg'u karşılaştıracağız. Birebir karşılaştırma olacak. Hangi modelin daha önde olduğunu sizlere elimizden geldiğince anlatmaya çalışacağız teknik veriler karşılığında. Fakat öncesinde sizlere güzel bir haber söylemek istiyorum değerli arkadaşlar. Biliyorsunuz ki uzun bir süredir web sitemiz üzerinde çalışıyoruz. Sizler için daha faydalı içerikler, daha profesyonel şeyler üretmeye çalışıyoruz ve web sitemizi tamamlamaya çok yakın durumdayız. Sizler de web sitemizi kontrol edebilirsiniz. Anlık haberlerden, piyasa incelemelerinden faydalanabilirsiniz ve bizi sosyal medya hesaplarımızdan da takip etmiyorsanız mutlaka sosyal medya hesaplarımıza da gelmeyi unutmayın. Her gün düzenli içeriklerimizle sizlerin karşısına çıkıyoruz. Sizler de bu emeğe karşılık olarak sosyal medya hesaplarımızı ve YouTube kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Ve şimdi geçelim Tesla versus Togg karşılaştırmamıza. Geçtiğimiz gün lansmanla birlikte Tesla artık Türkiye macerasına başlamış durumda. bir milyon beş yüz kırk sekiz bin T L'lik resmi satış fiyatıyla Türkiye'de ticari hayatına başlayan Tesla Model Y, Togg T on X modelinin en yakın rakibi olmuş durumda şu anda. Kullanıcılar ise Tesla ve Togg arasında farklılıkları araştırmaya başladılar. Peki hangisi fiyat performans oranında daha iyi? Hangi otomatik daha iyi? Hangisi satın almak için daha mantıklı? Gelin hep birlikte inceleyelim. İlk olarak Tesla'da Togg'da tam elektrikli iki araç olarak Türkiye'de birbiriyle rekabet etmeye hazırlanıyorlar. Yakın zamanda paylaşılan Togg fiyatı ve başlatılan ön sipariş sürecinden sonra Tesla da Türkiye pazarına girmiş durumda. Böylelikle Türkiye'de satışa sunulan iki modelle kullanıcıların en çok araştırdığı araçlar oldu. Tam otomatik sürüş deneyimi ve güçlü elektrikli motorlarıyla iki modelde küresel çapta beğenilirken Türkiye'deki kullanıcılar hangi aracın daha iyi olduğunu araştırdı. Şimdi ilk olarak karşınıza şarj istasyonları ile çıkmak istiyoruz.
İki elektrikli aracın da şarj istasyonları kıyaslamasında Tesla'nın bir tık daha önde olduğunu sizlere söyleyebilirim. Çünkü Togg Trugo şarj istasyonlarını kullanıyor ve her ne kadar seksen bir ilde istasyon kurma hedefi olsa da şimdilik sadece on ilde bu istasyonlar mevcut. Tesla ise süper şarj noktalarıyla Türkiye'de on bir farklı ilde hizmet vermekte. Yani TOGG'a kıyasla daha fazla şarj istasyonuna sahip durumda şu anlık Tesla. Şimdi gelelim güç farklılıklarına. Elon Musk'ın Tesla Model Y'si şu anda iki yüz dört beygir güç üretmekte. Bu güç Tesla Model Y'nin sıfırdan yüz kilometreye yaklaşık altı nokta dokuz saniyede çıkmasına imkan sunuyor. Togg T on X modeli ise iki yüz on sekiz beygir güç üretse de sıfırdan yüz kilometreye yedi nokta dört saniyede çıkabiliyor. Yani Tesla Model Y burada ivmelenme konusunda da motor gücü olarak da Togg T on X'in önünde diyebilirim. Batarya ve menzil konusuna değinecek olursak da elektrikli otomobillerde günümüzde sorgulanan en önemli özellik şu anda menzil güçleri, yani bir elektrikli aracın tek şarj ile kaç kilometre yol alabileceği. Başlangıç seviye T on X araç üç yüz on dört kilometre menzile sahip ve üst versiyonlarında menzil miktarı beş yüz yirmi üç kilometreye kadar çıkabiliyor. Tesla Model Y ise başlangıç seviyede dört yüz elli beş kilometre, üst seviyede beş yüz otuz üç kilometrelik menzile sahip durumda. Şarj sürelerine de bir değinmek istiyorum. Elektrikli otomobillerde diğer bir karşılaştırma konusu da şarj süresi olacaktır tabii ki. Araçların şarj olma süreleri özellikle uzun yola çıkanlar için büyük bir önem arz ediyor. T on X Turbo şarj ünitesiyle yüz seksen kilowatt ile yüzde yirmiden yüzde seksene yaklaşık yirmi sekiz dakikada şarj oluyor. Bu da on beş dakikalık bir şarj süresinde yaklaşık iki yüz elli kilometrelik menzil anlamına geliyor. Tesla Model Y ise TOGG'dan çok da farklı bir şarj süresine sahip değil. Tesla'nın Model Y'si süper şarj istasyonlarında on beş dakikada iki yüz yetmiş kilometrelik menzil bizlere sunuyor. Gelelim araçların fiyatlandırılmasına. İki araç arasındaki fiyat farkına bakıldığında ise T on X V birin standart menzilli aracın satış fiyatı şu anda dokuz yüz elli üç bin T L, V iki standart menzilli bir üst paket bir milyon elli beş bin T L ve V iki uzun menzilli versiyonda bir milyon iki yüz on beş bin T L ile satışta şu anlık. Tesla Model Y ise satış fiyatı bir milyon beş yüz kırk sekiz bin yedi yüz otuz iki T L'den başlıyor. Aynı modelin uzun menzilli versiyonu bir milyon altı yüz on dokuz bin beş yüz otuz iki T L iken Performans isimli sportif versiyonu bir milyon yedi yüz yetmiş sekiz bin sekiz yüz otuz iki T L olarak karşımıza çıkıyor. Son olarak da değerli arkadaşlar, şarj maliyetine sizler için değinmek istiyorum. Tesla'nın süper şarj istasyonları kilowatt başına altı nokta dokuz T L ile yedi nokta yedi T L arasında değişen bir fiyata sahip. Togg ise kilowatt başına yedi nokta bir T L ile yedi nokta dokuz T L arasında fiyatlandırılıyor değerli arkadaşlar. Evet, bugün de böylelikle bu videomuzun sonuna gelmiş bulunalım. Bahsettiğim gibi bugün Togg T on X ve Tesla Model Y'yi sizler için inceledik. Umarım faydalı bir video olmuştur sizler için. Böylelikle bu videonun da sonuna gelmiş bulunalım. Bir başka videolarda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.